Selamlar YouTube. Bugün sizlerle propnight oynayacağız. Propnight bir arkadaşımız istemişti. Onun isteği üzerine oynuyoruz. Siz de oynamamı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Zaten tamam. Başlayalım. Oyun ara deyip bir başlayalım bakalım nasıl bir oyun bulacak. O oyunu bilmiyorum. Ufak bir ucundan baktım YouTube'dan. Yani şekillere dönüşebiliyoruz. Herhangi bir şeye dönüşebiliyoruz. Kapıya falan. Bir katil var, ondan kaçıyoruz. Yani Dead by Daylight kafası bir oyun işte. Bilenler. Hadi bakalım. Ne bir çevreye kamuflajları diyor. Ne diyor? O katil. Ben mi katil oluyorum? Daha insanlar yerim ben. Iy, şunları tip silendirmen olayım mı? Ya da şu Akaşa. Oğlum bunlar nasıl bir şey? Çığlık. Sen bize Akaşa alak o zaman. Bakalım Akaşa'nın yetenekleri neymiş? Ölümcül kavrama. Yakalanan bir hayatta kalan olunca %10 hızlandırması diyor. Deli gardiyan. Bir kurbanı hipnoz sandalyesinin üstünde. He. Biz bunu alalım. Aldığım özelliği size şöyle bir açıklayayım. Eğer bizi
Do you want to play a game?
yedim oğlum sizi. Neredesiniz lan? Başlıyoruz mu? Hadi. 4 3 2. Hiç de Türk de yok ki. Hadi. Ha başlasın. Nerede lan bunlar? Ha ha ha. Gel buraya. Nerede o? Birisini kanattım mı? O oyunu hiç bilmiyorum. Cahilliğimin de kusuruna bakmayın. Hah. Gel lan buraya. Lan buraya gel buraya.
God damn.
Ne zıplama da vurayım. Vurdum bir tane. Lan ananı avradını. Tam bir şey çıktı ya. Lan. Neredesin lan? Onun bunun çocuğu. Nereye gittin?
Sandıklar ne oluyor hiçbir fikrim yok şu an. Şu an oyunu ilk defa oynuyorum. Hani eğer yanlış bir şey yapıyorsam lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Oo. Aa, kaçça bak kaçça. Lan oğlum ne oluyor? Burada bir şey yok. Aha. Nereye gittin lan? Oraya mı döndü? Birisini yapmışlar. Ben bunu geri bozamıyorum. Yok. Öbürünü yapıyorlar. Oğlum onu da yapman, gözünüzü seveyim. Yardım. Nerede o? Ver onu bana. Ver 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 ver. Tik tak. Ben bunu öldürdüm. Ne yapayım, bunu alayım mı? Alamıyorum. Aa, al. Gel bakayım buraya. Şimdi yedim seni. Lan vurma. Ağzına tükürdüm. Aa. Nereye gidiyorsun lan? Kıç. Yararım seni böyle işte. Ver. Ver ver ver. Birisini oturtturamadım şu sandalyeye ya. Ha vurma. Oyun şu an boka sardı, farkındayım. Büyük ihtimal sıkılacaksınız ama. Gene bir beğeniyi hak eder bu oyun ya. Nereye gitti bunlar? Burada değiller. Ondan ben bir eşya alsam nereye saklanırım? Evet. Buraya gel. Burada değil. Aha. Oğlum onu ne ara tamir ettiniz? Gözünüzü seveyim ya. Neredesiniz lan?
Birinize bir tane daha vurayım da bölüm sonu yapayım burayı. Çok uzun olmasın. Aha. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Benim gibi cahil oyuncuyu buldunuz. Olmuyor. Size yakıştıramadım. Real. Yardım seni. Işık tuttu. Onun bunun çocuğu. Nereye gitti o? Beni dondurdu orada. Onun bunun çocuğu. Kaçma kaçma. Ne oraya gideceğini biliyorum. Bir ses vardı sanki. Bu ekip olmazsa bu oyun sarmaz ya. Ama istek üzerine oynayacağız. Aha. Yardım birisini. Nerede? Ver. Seni nereye götürüp oturtursam? Aha. Bunu oturturursam bölüm sonu olur. Lan gel. Oturtturamadım. Otur bakayım. Hehehe. Burası bölüm sonu olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirim çanı açmayı. Görüşürüz.